Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bugün bu bizim ilk videom, o yüzden bu tanıtım videosu olacak. Şimdi chest'e bakarak bakmama arasında bir kararsız kaldım. Bakıyorum. Taş baltayla bak. <clears throat> Şunları alalım. Direkt kıralım hatta. 4 tane. Bana normalde 3 tane gelirdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu Minecraft sürümü şu anda 1.17. Hemen şu maden şeye gidelim. İsmini unuttum ben oranın. Piramide gidelim, piramide. Şimdi piramide gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi birkaç tür oyun çekeceğim. Ne oldu? Burada kaldım. Şimdi bunu kim patlattı? Ben gelmeden kim patlattı bunu? Arkadaşlar şimdi çıkalım şuradan. Odun çıkınca bayağı olacak. O yüzden ben odunlarımın hepsine gitmesine razıyım. Çıkıyoruz. Oha hayır. Oha lan. İki tane zombi köylü. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçalım hemen. Peşimizden gelecekler. Oradaki ben köye gideceğim şimdi hemen. Aslında orası patlamasaydı iyi olabilirdi aslında ya. Miktafyan. Arkadaşlar bana katliamcı demeyin. Bunlar 1.17'de yeni bir eşya gelecekti. Ben onu test edeceğim. Geldi mi diye. Onun için ben bunları öldürüyorum bilerek yani. Siz bana cani demeyin. Yoksa ben hayvanları çok severim. Şimdi ben bu dünyayı biliyorum. Ben bilerek böyle bir köy açtım. Burası boştu. Şöyle girelim hemen. Bunu alabiliyor muyum? Almıyor.
Şimdi köyü yağmalayabildik. Şimdi biraz kasıldık. Kasılalım biraz. Durun bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Buraya çıkalım. Şimdi biraz kasılmamız lazım. Kasılmamız lazım. Şimdi çıkıyorum. Çıktım. Şimdi demir golemi kesmeyi düşünüyorum ama yani şimdi bu yeter mi diye düşüneyim. Tam 4 tane yetiyordu galiba bir demir için. Demir golem bana vuramayacak ama ben ona vuracağım. 3 lan. Arkadaşlar bana tek atacak galiba. Şimdi hemen 1, 2, 3. Şimdi bana inşallah vuramaz. 3 bloğum vardı. Hop. İnşallah 5 tane çıkıyor bunlardan. O yüzden ben demir golem kesiyorum. Şimdi 4 tane verdi. Yine iyi. Yine iyi. Şimdi ben o köylülerin yatağını almamak için koyun kesiyorum. Biraz da yemek sağlarlar. Şimdi kupa neyle kazılıyordu? Taşla mı? Yok, demirmiş. Demirimiz var şimdi. Şimdi ben bir tane şuradan bir odun dızlayabilir miyim? Tamam, hemen dızladık. Şimdi şuradan bir hemen çapa yapalım. Şimdi şuraya gidelim. Ha, kömür buldum. İyi.
Şimdi yemek yemeyelim. Elmamı yiyelim. Bu beni doyurmadı. Bir de odun toplamaya çıkıyorum ben. Tamam şimdi. Şimdi konuşuyorlar birbirleri arasında. Şu anda ne oldu? Burada zombi var galiba. Dur. Şuradan iki şey bulmadım değil mi? Şimdi bir sürü oldular. Öldük ya. Uzak dur. Hemen şurada bir şu köşede bir yemek yiyelim. Yedim. Biraz daha yemeğim de oldu. Hayır. Lan. Öldüm ya. İyi ki envanteri koruma çıkmış. Ben bir daha oraya girerim ama yani daha bir şeyim yoktu, o yüzden öldüm. Şimdi biraz bir odun kasalım. Çünkü baltam kırıldı. Baltam kırıldı. Kırıldı kırılacak. Gitti gidecek baltam. Direkt şuradan. Aa, kırıldı. Tamam, 3 tane yeter de. Şimdi bana bir tane balta lazım. Arkadaşlar şimdi Şimdi arkadaşlar oraya geri dönmeyi düşünüyorum. Uyuyalım hemen hemen hemen. Kankam oldu bu. Bu benim kankam bundan sonra. Bu dünyayı oynarsak bir daha yani bu benim kankam. Biliyorum. İnşallah vurduğumu köylülere söylemez. Bu benim yatağım. Kanka dur. Şu şuraya girsin ya. Lan. Heh, tamam. Bu benim arkadaşım. Arkadaşımla aynı anda uyumam lazım. Sonra bu benim yaptığım yatağım. Bu benim baltam. Artık arkadaş değiliz. Ben sana yanlışlıkla vurdum. O yüzden elveda. Bilerek öldürdüm arkadaşlar. Çünkü bakın arkadaşlar, köylüler bir yerde toplantı yapıyor ya. Tarlası da artık benim oldu. Onun için iyi oldu bence. Evi de benim. Bu benim köylümün tarlası değilmiş. Ben bu adamın elindeki tüm tohumları bir atayım. Al. Aldı. Şimdi bunları eker bu. Gübre mi yapıyor? Kanka? Ya aklıma bir şey geldi ya. O adam burada dursun. Oraya gideyim, orayı temizleyeceğim. Nerede bu? Neredeydi bu? Şimdi baltama geçiyorum. Gidiyorum. Şuradan girdim. Tamam hadi. Devam edelim. Buradan geliyordu. Şimdi biz burayı temizleyelim. Şimdi şunu ben alayım. Hızlıca ben şunu bir alayım. Çocuk olduğu için ben bu kadar acele ediyorum. Lan spawner'dan köylü doğdu.
Dur şimdi şuraya geçelim. Şimdi benim crafting'im var değil mi arkadaşlar? Şurayı hemen bir kırabilir miyiz? Bir kalkan yapalım, girelim içeriye. Girdik, girdik, girdik. Dalabiliyoruz. Şimdi dalabiliyoruz. Lan! Kanka şu küçüğün. Arkadaşlar şu küçüğün. Sen bana vur, ben şimdi şu spawner'ı bir atlayayım. Çok doğacaksınız şimdi siz. Ya yeter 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 yeter. Girdim. Arkadaşlar yeter ya. Ben o spawner'ın üzerine bir tane meşale koyacağım ya. Yok olmayacak yoksa böyle. Bunlar bana dayak atacak ya. Ya yeter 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 ya. Dur ya, benim balığım var mıydı? Tekir. Bu benim kedim olacaktı ya. Tekir ismini koyacaktım. Arkadaşlar ben farklı farklı oyunlar çekeceğim video olarak. Brawl Stars. Gel lan. Tek attım lan. Oha. Full set bir altın zombi gördüm. Dur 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 dur. Çektiğim gibi dövdüm bunu. Bana bir tane meşale lan. Şimdi ben bunu hızlıca kırayım. Lan! Ben niye kırmaya uğraşıyorum ya? Geri doğdular bunlar.
Oh ya arkadaşlar, sonunda. Sonunda öldürdük sonunda. Üzerine bir meşale koyayım dedim. İzin vermediler ki. Şimdi ok değil olta da yaparız. Şunları köylülere veririm. Şu crafting'i. Ekmek. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun videom. Buraya ben ev yapmayı düşünüyorum bir sonraki video. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. İyi günler.